Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere yağmur yağdığında neler yapıyorum, nasıl bir koruma sağlıyorum, biraz bunlardan bahsetmek istiyorum ve göstermek istiyorum. Şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar. Gördüğünüz gibi suya ihtiyacı olmayanları ben bu şekilde çöp şişler aracılığıyla poşetleri böyle takıyorum arkadaşlar, geçiriyorum. Tabii rüzgarın şiddeti çok olduğunda mesela bazıları böyle çıkabiliyor. Biraz almaması gerekenler yine su alabiliyor ama ben bu şekilde böyle bir yöntem yaptım diyebilirim kendimce. Bir de yağmur yağınca böyle buralarına da ağırlık oluyor haliyle ve hani durabiliyor yani. Akıp da gidiyor üzerinden daha sonra. Şimdi beraber açalım. Yağmur yok. Dün yağmur yağmıştı. Ben de bu şekilde suya ihtiyacı olmayanlar arkadaşlar böyle kapattım. Şöyle yapıyorum. Bakın benim için de pratik oluyor aslında. Şöyle görüyorsunuz, buradan altından bir güzellikler çıkıyor. Bunları böyle kapatıyorum ya, göremiyorum da. Şöyle alalım. Şöyle yavaş yavaş çıkartıyorum aslında gördüğünüz gibi. Bunların böyle aralarında akıyor arkadaşlar, sular da gidiyor yani. Bunlar da bana bu şekilde kolaylık sağlıyor. Bakın böyle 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 açıyorum ben bunları. Şimdi beraber bakalım. Bazı yerler açıldıkça şu poşeti bir alayım. Tabii böyle kesin bir koruma sağlıyor diyemem. Gördüğünüz gibi böyle hala ıslaklıklar da var. Çünkü aralarından arkadaşlar açılıyor dediğim gibi. Mesela bakın perleye yine sular gelmiş. Ya bilmiyorum artık, hala kurumadı bu saksım. Güneşte çıkmadığı için o kadar pişmanım ki suladığım için. Yani şu anda böyle güzel gidiyorlar. Hani bir problem gözükmüyor. Şuradaki sedumum çürümüştü. Buraya ben bir de bu güzelimi ekledim arkadaşlar. Sedum çürüdüğü için. Bunun da böyle güzel bir renklenmesi olacağını düşündüğüm için buraya daha aydınlık olan yere diktim. Bakalım inşallah hayırlısıyla kurursa arkadaşlar bu da düzelir diye ümit ediyorum. Böyle yaşayarak, yani görerek aslında öğreniyoruz bazı şeyleri. Bu saksım da benim balkondaydı. Buraya aldım. Daha aydınlık olacağı için. Bu saksım zaten kuruydu ama bakın mesela şurası ıslanmış. Toprağını görebiliyorum. Buralar kuru ama buralarda ıslaklık var. Mutlaka böyle az da olsa akabiliyor yani. Buna yapacak bir şey bulamıyorum. Yapacak bir şeyim yok yani. O kadar azıcık ıslanmasında da bir problem görmüyorum. Ama bu saksımı hala kurutamadım ben de. Yani tekrar ıslanmış aralarından uçunca.
Artık bakalım yani. Neler olacak göreceğiz. Şu da poşet tabii ki taktığım için ve yağmur da yağdığında bir ağırlık hali, gördüğünüz gibi bunu böyle bastırmış. Bunu benim buradan almam lazım. Yani büyük ihtimal bunu böyle bir tane şöyle arkadaşlar salça tenekesinden kutu boyamıştım ya. Onun gibi bir saksı yapıp onu buradan alacağım. Çünkü yazık günah, böyle boynunu bükmüş. Yani haliyle yaprakları hasar görüyor. Şuradaki iğne oyası gibi işlenmişler. Şunlara bakar mısınız? Çok tatlılar. Bu saksımda çürüme olmadı çok şükür diyelim. Güzel gidiyor şu anda. Bu saksıma da şuradan bir açılma olmuş ve burası tekrar su almış şu kısım. İnşallah bir şey olmaz arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Yaprak döküyor mu? Hafif şöyle biraz açalım da gerçekten bayağı almış oradan tekrar su. Bakalım yani artık biz bütün tedbirlerimizi alıyoruz, almaya çalışıyoruz imkanlarımız dahilinde. Artık gerisi arkadaşlar hani ne kadar oluyorsa diyorum. Buralar kuru. Tam şu kısım boş, yani ıslak. Şöyle güzel güzel büyüdüler. Şuraya bir de şöyle paraguyen saldım arkadaşlar. Çok güzel pembeleşmiş şöyle rüzgarın etkisiyle. Şöyle bir yakından görebiliyor musunuz? Bakın dibini ve ben ön kısmını göremiyorum şu anda. Şurası da mutfak camı. Şunlara şöyle bakar mısınız? Ne kadar güzellikler ya. Böyle dört tane saksı yaptım burayı. Daha şuraları da hep dolduracağım yine. <laughs> Öyle gözüküyor. Şöyle yeni diktiğim saksım vardı. Şöyle bir alayım arkadaşlar. Sizler de böyle görün. Böyle aralarından böyle geçirmek bana kolay oluyor. Bu plastiklerden yine temin etmeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi o boş kalan kısımları bunlarla güzel güzel doldurabiliyorum. Şunun renginin güzelliğine. Yani daha ne kadar renk alacak acaba merak ediyorum. Çok sevimli, çok güzel. Fosforlu gibi bir renk oluyor. Bunların da göbekleri hep açılmıştı rengi. Onlar da rötuşlarını yaptılar bana. Bir de şu anda susuz da kaldılar. Onun için de strese giriyorlar.
Ne kadar güzel. Bunu şöyle arkadaşlar bakın, bu aralarından geçirmem benim için kolay oluyor. Ve bu şekilde böyle yere koyuyorum. Bunları dediğim gibi bir koruma yapmıyorum şu anda. Hem bu askıda olanlar bunların yağmurunu da engelliyor bir nevi. O yüzden bir koruma yapmıyorum. Bu saksımı da beraber dikimini yapmıştık. Daha henüz su vermedim. Havalar çok soğuk gittiği için. Bayağı rüzgarlı arkadaşlar. Şöyle göstereyim, bakın nasıl sallanıyor da. Bu sukulent de çok güzel oldu. Bu şekilde böyle çok soğuk olduğu için yaprak döküyor. Ben bunu fark ettim. O yüzden su vermiyorum yeni diktiklerime. Belki havalar biraz düzelsin. Çünkü bazen biliyorsunuz birden bir bahar havası gibi oluyor. O aralarda inşallah sularını da vermeye çalışacağım. Bu saksım güzel gidiyor ama susuzluk hakim tabii ki. Şöyle anlayabilirsiniz fanfareden. Buraları böyle ama altlarında çok güzel yavruları gelmekte. Büyüdü. Şöyle açalım. Hep susuzluktan yapraklarını aşağı doğru almış. Bakar mısınız şunun tatlılığına? Şu da bronze. Gövdesinde yavrusu var bunun da, görebiliyor muyum? Bir dakika. Şurada iki tane yavrusu geliyor gövdesinden. Bu Ghost'ta iki tane yavrusu vardı. Büyük ihtimal bu adını unuttum. Sedum Palmeri arkadaşlar ya. Bakalım ya, çıkartırım, belki anneme götürürüm. Ya istediği gibi büyüyemiyor. Bu sarkarak büyüyen bir tür biliyorsunuz. Oradan sökerim büyük ihtimal. Bakalım zamanla. Şu anda hiçbirini yerinden oynatmak istemiyorum. Şurada stahlilere bakar mısınız? Bunları böyle hani derler ya, kol kola geçirdim ki böyle düşmesinler bakın. Ya böyle duruyorlar. Şöyle kol kola geçiriyorum onları. Evet. Birbirlerini destekliyor. Şurada minik minik bunun aralarından yavru vermesi o kadar şirin oluyor ki. Minicik ya. Netlemedim ama bakın orada öyle. Burada da Sedum Joje'ler var. Buradaki Mendoza yavru mu vermiş? Çiçek mi diyorum? Yavru yavru. Evet. Bu da Melako arkadaşlar. Bu kadar bakın kırmızılaşıyor. Çok güzel. Böyle parlak bir yapısı var.
Bu da bu şekilde. Bakalım bunun gövde oluşturmuş, evet. Gövde oluşturmuş. Burada da sedumlar bu şekilde. Bakalım yavaş yavaş büyüyorlar aslında. Bu türüm de çok güzel oldu. Geçenlerde bir arkadaş ismini sormuştu bana. Bu türümün arkadaşlar gerçekten ismini hiç bilmiyorum. Tırnakları böyle daha bir sivri sivri, kırmızı. Yazın böyle çok güzel renkleniyor aslında. Yazın çok güneşe maruz kaldıkları için ben de öğlen konumunda renklenmeleri böyle oluyor. Yaz renkleri oluyor bende. Kışın renklenmesi için de biraz böyle bir iki ay daha beklemem gerekiyor. Yani önümüzdeki aydan sonra başlayabiliyor. Birinci ay, ikinci aydan sonra gibi. Burada da böyle aslında hala toparlanmayı bekleyenler var. Böyle bu şekildeler yani. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.